Yine Enbiya suresine baktığımızda hocam, Enbiya suresinde de gökyüzünün korunmuş tavan olmasından bahsedildiğini görüyoruz. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Gökyüzünün korunması ne demek?
Gökyüzü korunmuş olmasa şu anda burada muhabbeti yapamayız. Hiçbir insan yaşayamaz. Şimdi dünyamız aşağı yukarı eksi 270 derece bir soğuğun içinde duruyor. Uzayın büyük bir kısmı eksi 270 derece
Soğuk.
soğuklukta, onun içinde güneş sistemimizde, onun içerisinde. Artı güneşten buraya doğru müthiş güneş rüzgarları geliyor. Artı güneşin içinde milyarlarca atom bombasından çok daha şiddetli patlamalar oluyor. Ve dünyamız bundan etkilenmiyor. Peki nasıl oluyor bu o soğuktan etkilenmiyor? Güneşin içinden gelen o zararlı ışınlardan, rüzgarlardan, içindeki patlamalardan etkilenmiyor.
Zararlı ışınlardan.
İşte bu atmosferimiz ve dünyamızın çevresindeki Van Allen kuşakları sayesinde oluyor.
Bir koruyucu kalkan var yani bir anlamda dünyanın etrafında.
Tabii koruyucu kalkan var ve bu koruyucu kalkan da öyle bir kalkan ki yararlıyı içeri bırakıp zararlıyı dışarıya yansıtıyor. Ki başka bir Kur'an ayetinin de ben bununla ilişkili olduğunu düşünüyorum. Tarık suresinde geçiyor. Geri çeviren gök. Gök, dikkat edin, zararlıyı geri çeviriyor tarafa, radyasyonu. Yararlı alıyor. Çünkü yararlı olan güneş içinde almasa yine dünyada hayat olmaz. Zararlıyı alsa da hayat olmaz. Yararlıyı alıp zararlıyı geri çeviriyor. Atmosfer ve Van Allen kuşakları. Van Allen kuşakları da bu arada dünyanın merkezinde oluşan metallerden dolayı dünyamızın etrafında oluşan manyetik bir alan. Yani Allah'ın sistemi çok çok ince bir şekilde biz buralarda muhabbet ederken adeta kırılmaz, bozulmaz bir şemsiye ile atmosferiyle, Van Allen kuşaklarıyla bizi koruyor Allah. Elhamdülillah diyelim. <laughs>